Elektrik Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Botech marka Mini Scart HD uydu alıcısı kutusunu açacağız ve bağlantısı nasıl yapılır, televizyona bağlantısı nasıl yapılır sizlere onun hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi es geçmeyiniz. Şöyle öncelikle kutumuzu açalım. Böyle aşağı doğru bırakıyoruz. İçerisinden garanti kağıtları ve bilgileriyle ilgili sizlere bir broşür çıkıyor. Burada kumanda kullanımı, ayrıca garanti belgesi çıkıyor. Buraya zaten burada etiket kodundan size sattıkları yılı hepsi burada çıkmaktadır, yani barkod numarasından. O yüzden herhangi bir şüpheniz olmasın. Kağıtlarını kenara koyalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi cihazımız bir avuç içi kadar bir ufacık bir cihaz. Televizyonun arkasına takarak, yani SCART kısmından takarak ön tarafına bunun alıcısı mevcut. Alıcısına uzatarak bir bağlantı yapabiliyorsunuz. Şöyle öncelikle paketimizi bir açalım. SCART bağlantısı, bakır kaplama kısmında bir alaşım var büyük bir ihtimal. İletkenliği daha iyi olsun diye. Uydu alıcısının kablosu. Burada RS-232 bağlantı soketi var. Burada out çıkışı, yani HDMI out çıkışı var. İçerisine HDMI kablosu çıkıyor. Burada DC voltajı veriyoruz. Ayrıca USB ile bağlantısı var. Ve burada da IR LED olarak gösterdiği alıcı kısmının bağlantısını yapabiliyoruz. Eğer bizim cihazımızın alanı dar ise mesela normalde şu şekilde de takabilirsiniz. Eğer böyle alanınız dar ise şöyle yan olarak da takabilirsiniz. Şöyle oturtturabilirsiniz. Yani televizyonun kart kısmı nasılsa duvarda monteli sehpa adamı ona göre şu şekilde oynar başlığı mevcuttur. Takarak basit bir şekilde kenara koyuyorsunuz. Alıcısını televizyonun ön tarafa çıkartarak sistemi çalıştırıyorsunuz. Şöyle kutusunu açalım. İçerisinden bir adet güç kaynağı çıkıyor. Güç kaynağımız tabii ki şebeke elektriğiyle çalışıyor. 12, girişi 220 volt, çıkışı ise 12 volt 1 amperliktir. Bunun beslemesini şuradaki DC 12 volt yazan kısma takıyoruz. Bunu zaten prizimize takıyoruz. Buraya anten kablosu takıyorduk. Şimdi cihazımızın içerisinde bir adet kumandası çıkıyor. Kumandası ile normal televizyonun ayarlı olan kanallarını değiştirebiliyorsunuz. Şimdi geçelim diğer kablomuza. İçerisinden bir adet HDMI kablosu çıkıyor. Bu HDMI kablosu eğer sizin televizyonu SCART olarak kullanmak istemiyorsanız HDMI kablosunu şuraya takarak şöyle sizlere göstereyim.
Şu şekilde. Şu geniş kısım yukarıda kalacak şekilde olacak. Şöyle takıyorsunuz. Bu tarafa televizyona takarak HDMI bağlantısını yapıyorsunuz. İçerisinden son olarak bir tane göz çıkıyor. Yani bu göz ne anlama geliyor? Alıcı kısmı. Bizim vericimiz kumanda. Bu da alıcımız. Bizim uydu alıcısının genelde televizyon arkasında kaldığından dolayı kumanda kanal değiştirdiğimiz zaman ya da ayarlara girdiğimiz zaman alıcımıza sorun olabilir. O yüzden harici olarak şu şekilde bir tane alıcımız var. Alıcımızı ise şu ön tarafta bulunan, şurada bulunan IR LED yazan kısma bağlantısını yapıyoruz. Yine şu geniş kısım yukarıda kalacak şekilde şu şekilde takıyoruz. Burasını televizyon ön tarafına şu içerisinde bir tane çift taraflı bant çıkıyor. Bunu arka kısmı, şu tırnaklı kısmı arka kısım buraya yapıştırıyorsunuz. Bunu da televizyonun ön tarafına yapıştırıyorsunuz. Ve bu şekilde kumandan kanal değiştirdiğinizde buradaki alıcı bilgileri alarak receiver'ımıza yani mini scart'ımıza komut vererek kanallarımızı değiştirmemizi sağlıyor. Bu şekilde kolay bir bağlantısı mevcuttur. Tak kullandır, ayarları hazır gelir, hiçbir ayar yapmanıza gerek yok. Takıyorsunuz ve televizyonda direktman kanalları göstermeye başlıyor. Kumandamız ufak ve narin, gayet kibar. Kullanışı kolay. Bunu daha önce iki tane almıştım, kullandım. Onun için de konu komşu istedi. Onlara da sipariş vererek bu şekilde sizlere tanıtmak istedim. Kullanışlı bir ürün. Tabii ki bağlantısı sizlere göstereyim. Çok basit bir bağlantısı var. İçerisindeki zaten kanallar ayarlı geldiğinden dolayı hiçbir ayar yapmıyorsunuz. Sadece ister SCART girişinden ya da HDMI girişinden televizyonuza bağlayarak televizyonunuzu ister SCART kısmını seçiyorsunuz, isterse HDMI kısmını seçerek kanallar otomatikman geliyor. Dilimin döndüğünce sizlere bilgilerimi aktarmaya çalıştım. Umarım bu da faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.